YouTube Devil's Way adında yeni bir korku oyunu oynuyoruz. Nasıl bir oyun olduğunu bilmiyorum. Hem trollmüş hem jumpscare'li korkunç bir oyunmuş. Hatta diğer kulaklığımı da takayım. Şu anda canlı yayındayız. İsterseniz yayına gelirsiniz. İsterseniz bunları YouTube'dan izlersiniz. Tamamen size kalmış. YouTube'dan izlerseniz like atarsanız mutlu edersiniz. Bir gün inanıyorum Elayja LOL kanalının trende girdiği gibi bu kanal da trende girecek. O gün umarım çok uzak değildir, yakındır. Başladık. Selamun aleyküm. Bismillahirrahmanirrahim. Hocam oradan bize bakan bir şey mi var? Merhaba Daniel. Sen de kimsin? Kameram kapatmıyor değil mi? Buraya bir sınav için geldin. Korkunç 3. Dünya Savaşı'ndan hayatta kalan tek insansın. Ha, 3. Dünya Savaşı çıkmış. Bu yüzden senin sınırlarını deneyeceğiz. Ne sınavı ne savaşı. Burada neler dönüyor? Ayrıntıları daha sonra öğrenirsin. Şimdi gelelim sınava. Karşında sorular bulunmakta ve o sorunun şıklarını temsil eden iki tane kapı var. Yanlış olanı seçersen cezalandırılırsın. Şu anlık bunları bilmen yeterli. Hadi oyun başlasın. Konuşan o göz o zaman değil mi? Karşıdan gelen göz konuşuyor. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi bu lavukta bir hikaye var mı? Kafası yok bunun. Bu da böyle. Diploma varmış. For taking first place in the category pumpkin. Tamam. Diploma var. Sağa git diyor. Ananı avradını. Doğru mu?
Selamun aleyküm.
Solda da birisi var. Sağda da heykel var. Ama burada hayalet var abi. Ama oyunda bize doğruyu söylemez, sola gidiyorum. Tamam. Aha. Ne oluyor oğlum? İyi de benim ayağım yok ki benim. Ben değip değmediğini görmüyorum. Demek ki değiyormuş. Oradan bunu anladık. Karşılıklı iki tane aslan heykeli var. Diyor ki sol tarafta diyor kardeşim manzaralı bir doğa harikası var diyor. Sağ tarafta da diyor ağaçlar var diyor. Çam ağacına benziyor. Solda ışığa doğru git diyor. Solda bir kutu var. Sağsa boş. Sağda da çöpler var. Işık nerede? Işığın olduğu yerde adam var. Yani bak şimdi burada şu aletle bize işkence yapabilirler. Ben ışığa gitmiyorum, sağa gidiyorum. Aynen.
Hocam kafamıza bir şey düşmesin. Hocam selamun aleyküm. Tamam. Burada çöp var. Burada koyunlar var. Burada bunlar var. Enteresan bir şey. Aklanmamış paran var. Bu parayı yakalanmadan nasıl aklarsın? Türkiye'ye git, kapalı şirket kur. Hemen bir Twitch yayıncılığı. Bir spam. Az siktir. Şimdi <clears throat> önümüzde bir haç var. Oğlum bunlar nasıl tipler ya, bu fotoğraflar ya. Bu siyah beyaz fotoğraflar ama Türkiye yurt dışı fark etmez, hepsi korkutucu. Burada da ıssız bir orman var. Yani şey mi demek istiyor? Bu mezar taşının kafası gibi. Bunlar ölmüş, bunların oradan mı gideceksin yoksa ıssız ormana gidip kız çocuklarının ruhlarıyla beslenen, yalan söyleyen ve kötülük yapan tanrının adı nedir? Bu ne birader? Bir yerde at yarrağı var, bir yerde pasta var, bunu amına koy. <laughs>
Abicim birini yiyeceksin.
Can, senin bana önereceğin oyunun tam korum.
Yani.
Bak. Senin bana önereceğin <laughs> aynen.
<laughs> Pardon, aşağıda bir münasebetimiz vardı. Onu bitiremedik. Anca gelebildim. Bence oyun mükemmel. Abi her zaman erkek ortamlarında sorulur. Cevabın ne olurdu hep merak etmişimdir.
Babam bedava yok. Bedavaya oturma yeme yok. Kaç para?
<laughs>
Paradan bahsedelim birazcık. 100 bin dolarda açılışımız var. Biraz paradan bahsedelim. Öyle bedavaya oturma yeme falan yok yani.
Abi bu arada soldaki eşya sucuğa benziyor.
Kanka bak onu al.
Farkındaysan.
Onu al pastanın arasına kıvır beraber ye.
O kaliteli bak kangal sucuk o, tamam mı?
Ben şöyle düşünüyorum. Benim altımda kot var ve bu da dik bir şekilde burada değil, tamam mı? Dik değil yani. Ya bunu ağzıma süreceğime kotun altında kalsın, hani şöyle yani. Şu şekilde.
Ya yine de bir rahatsızlık hissi olmaz mı ya?
Abi kot var altımda, kalın. Kalın bir kot var altımda. İçinde boxer da var. <laughs> Yani şöyle oturdum, hiçbir şey yok, bunu yedim abi.
Nom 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 nom.
Sikeceğim senin <laughs> anlamını sikeceğim. Oyuna bak. Hani korku oyunu oynuyorduk birader?
Afiyet olsun.
Bunun neresi korku?
<chuckles> Afiyet olsun kankacığım.
<chuckles> Bence çok korkunç.
<chuckles>
<chuckles> Bence de korkunç.
Hayalli gerçek oldu işte.
<laughs> Hayali gerçek. <laughs> Ne bu, Enes Batur filmi mi? Birader şeytan seni en çok korkutur. Bütün hayatı boyunca sürekli bir fısıltı duymak, birinin seni taciz etmesi.
Bence biri beni taciz ettiyse o ben değil, o korksun.
Ya oyun diyor ki hangi jumpscare yaşamak istiyorsun?
Ya birinin beni taciz etmesi rahatlatıcı olurdu günün sonunda.
Dün de iki kişi yolda giderken çıkar koymaya kalk, elektroşok.
Şey anlamında hani
Nasıl yani ya? Bir dakika.
bedava dövebileceğim bir adam, anladın mı? Sana bir sebep veriyor seni taciz ederek yani. Bedavadan adamı tekme tokat girişebilirsin adama. Tacizden korkmam. Ama bütün hayatım boyunca duyacağım fısıltı insanı biraz gerebilir, delirtebilir yani. Fısıltı daha şey benim için.
Ya dildoya oturmuş adam.
Oğlum ben dildoya oturdum az önce amına koyayım, tacizden mi korkacağım?
Sadece
Ne oluyor birader? Bu ne? Tamam. Ne bu? Kafası yok. Yine aynı hikaye. Ne diyor abi?
Burada kalmıştır.
Hangisinden daha çok korkuyorsun? Yılanlar, örümcekler. Örümcekten korkmam, yılandan da korkmam ama hangisi ile yüz göz olmak istemezsin dersen yılan da istemem abi. Burada bir şey var birader. Çıkılmıyor muymuş? Tamam, okey. Oyun böyle ananı avradını soyunu sopunu koyduğum.
hayır, yılanı münasebeti girmedi şu an.
<laughs> Adamı öldürecekler diye korktum. Bir dakika. Okey.
Allah'tan sesler kapalı.
Ben daha çok korktum. <chuckles>
<laughs> Tepkisini bir de yayından bir daha görmek istedim.
Arkadaşlar. Mokoko mu ölmek mi diyor ya. Biri yürüyor lan oyunda.
Kime Mokoko?
Mokoko sırasında ölmek. Sen onu seç.
Abi bak, bir tane hikaye var bilirsiniz. Arkadaşlarınla beraber işte uçak kazasında ıssız bir adaya düşüyorsun. Kabilenin reisi geliyor, hepinizi bağlıyorlar ve soruyorlar. Ölüm mü Mokoko mu? Adam diyor ki kardeşim diyor, benim diyor canım kıymetli, Mokoko diyor. Adamı alıyorlar, Mokoko yapıp salıyorlar. Diğeri geliyor, diyorlar ki kardeşim ölüm mü Mokoko mu? Ondan sonra Eser'e soruyorlar. Eser diyor ki Mokoko. Eser'e biniyorlar, salıyorlar Eser'i. Sonra Can geliyor. Diyorlar ki ölüm mü Mokoko mu? Can diyor ki birader ben delikanlı adamım.
Bir dakika Mokoko, bir dakika, hayır hayır hayır.
Hayırdır lan? Kim bizi Mokoko olacak diyor. Ölüm diyor.
Hayır.
Kabilenin reisi de diyor ki ölene kadar Mokoko diyor. Can'ı alıyorlar götürüyorlar full buff. O yüzden Mokoko. Biri yürüyor bu arada bu oyunun içinde, ben size söyleyeyim.
Ya.
Sırf ölene kadar Mokoko lan.
Hmm.
Moruk ne yapıyorsunuz ya?
Abi sana Mokoko. <laughs>
Ne yapıyorsunuz ama? Bu nasıl oyun ama? Böyle oyunun. Ya bir de
Abi ölüm mü? <laughs> Ölüm mü Mokoko mu?
<laughs>
Abi bak anlattığın hikayeye sadık kal.
Kapı açılmıyor. Kral tadı damağımda kaldı, aç bitirdi. <laughs> Kendimi hazır hissediyorum, dildoyu oturdum falan. Baya psikolojik olarak rahatım şu an.
Çok
Abi
Bu nasıl oyun? Bir güldürüyor bir ağlatıyor
güzellikle geldik.
kapı açılmıyor birader.
amına.
Öldüreceğiz mi illa kendimizi? Açılmıyor chat kapı.
Abi bu kadar sadık olma Raşit abi, yürü ölüme amına koyayım.
Çok güzellikle geldik ya. Açın kapıyı.
<laughs>
Abi sanırım ölerek Mokoko.
Ya ananızı sikeyim ya. Ya hepinizin amına koyayım ya. Al. Al. Al bitir bu işi. <laughs> Ya bir de 3-4 kişi geliyor.
Hayda Raşit bayrağın çıktı kardeşim.
<laughs> 3-4 kişi geliyorlar bir de. Trump var.
Trump.
Şeytan var.
Mokoko var.
Trump.
Bilmediğimiz bir şey reklar
<laughs>
Trump.
var.
Dur.
Trump.
<laughs>
Abi Cumhuriyet. <chuckles>
Bakma dedi ya bir saattir uğraşıyorum.
Ya. <laughs>
Şerefsizler ya. Yaptıkları oyuna bak.
Ya hayır ya.
Oğlum bu nasıl oyun ya?
Harbiden lan.
Porno yazıyor.
<chuckles> Porno yazayım.
Oha.
Abi
<chuckles>
Üstündeki...
fotoğraflar niye böyle? Fotoğraflar niye böyle bu? Yani sola gideceğim ama niye bu?
Soldaki abi niye?
<laughs> Niye bu adamın fotoğrafı?
Abi bir şey söylerdim de.
Kanka sağdan git sağdan. Eserin travmaları canlanmasın.
Oo, bir şey diyeyim ağır da ha.
Kazandın mı? Bitti mi oyun?
Bitti oyun.
Bu muydu lan oyun? Oğlum böyle oyun mu olur?
Buydu.
Meraken. Yanlış tercih yapacağım. Ne oluyor merak ettim. Tamam okey. Yanlış tercih yapınca ne oluyor? Sağa gidelim. Sağa git dedi oyun. Aa, hiçbir şey olmadı. Hiçbir şey olmadı. Işığa doğru git dedi. Şimdi de ışığa doğru gidelim.
Ananı boka batıyormuşsun. Ha böyle şeyler varmış. Aleykümselam.
Ne oldu lan? Bir şey geçti sanki.
Şeydesin, bataklıkta yürüyorsun, aynen ışık açıldı kapıya yaklaştıkça. Oyunu bitirdik, şimdi tersine bakıyoruz kısaca. Yanlış tercihlerle ne oluyor diye. Çünkü bizim tercihlerimiz %100 doğru ya. Açtım.
<chuckles>
Bir de siyah perde koymuşlar. Burada ne yapmıştık? Kapalı şirket kurmaya gidiyoruz.
Ananı sikeyim ya.
Kurduk şu an.
Korktum.
Götümüze girdi. <laughs>
<chuckles>
Burada Türkiye'ye bir şey mi yapılıyor? Burada da böyle yapalım. Korkmayın, jumpscare gelebilir. Press the button diye her şeyi yapıyoruz ya. Ne oluyor lan?
Abi sanırım öldün. Düğmeye basmadan sağa gidelim.
Açılmıyor bu sefer. Bu sefer açılmıyor. Okey.
Düğmeye niye bastık ki ya?
Denedik ne oluyor öğrenelim diye.
<chuckles> Geldik şimdi sahneye.
Yine tersini yapacağız.
Bu sefer ne yapacaksın?
Keki oturur dildo yerim baba. Selamun aleyküm. <laughs>
Oo, saygılar.
Baba dildo yiyince bu hale mi geliyorsun?
Bunları <chuckles>
Subliminal bir mesaj mı? Ananı avradını.
Anın. <chuckles>
İlla dildoyu oturtacak yani oyun değil mi? <laughs> Ben bunu anladım. Developer'ın dildoyu oturtma fantazisi var mı? <laughs> Burada bir subliminal bir mesaj var. Penis yemeyin demek istiyor. Ben onu anladım. İnce. Burada da tersini seçeceğiz. Birinin beni taciz etmesi.
Onu seçmedik mi? Bir şey diyeceğim. Arkadan bir ses geliyor.
Oh.
Ya işte ne oluyor?
Az siktir.
İlaçlı böceklediler ya.
O oyun boyunca şimdi fısıltı mı duyuyorsun?
İlaçladılar.
Örümceği seçelim bu sefer.
Yılan gelecek değil mi amına koyayım?
Koydum.
Oğlum oyun level atladı, ne oluyor?
Gebermişsin.
<chuckles>
Ne oldu?
Ölmek.
Abi ölmek ölmek.
Bir dakika ya.
Ya sen sevdin ha.
<laughs> Tadına doyamadı.
Kafası bak.
Tadına doyamadı, doyamadı. İçinde kaldı.
Özledin mi beni? Özlemişindir.
<laughs> Çok iyi ya.
<laughs> Çağır çağır arkadaşlarını da çağır.
Önce bir kendimizi psikolojik olarak alıştırdık. Şimdi toplusuna gidiyoruz bu işin. Okey. Sağa gitmiştik, direkt sola gidelim.
Heh. Gir çık yapıyor bir de triggerlamaya çalışıyor.
Hocam.
<chuckles>
Hocam patlasana lan lavuk. Ananı lavuk suratıma patladı.
Lavuk suratıma patladı.
Birader bu fısıltı hiç bitmiyor ki ya.
Burada ne vardı hatırlamıyorum.
Birader elindeki silah bence tabanca, oyuncak. Ana.
Şey muhabbeti mi acaba bu? Siyahileri öldürüyorlar muhabbeti mi?
Evet.
Olabilir.
Kapıda da öyle bir foto var ya.
Tersini seçelim yine. İnsanoğlu yıllar geçse de değişmez. O her zaman hata yapan yaratıklardan biridir. Ha bak biz doğru seçim yapmışız işte oğlum.
Aa, sonda evet.
Doğru seçim yapmışız biz bak. İki türlüsünü de görmüş olduk şu anda. Tamam sus. Bir de fısıltı veriyor kulağıma. Fıs fıs fıs.